Fatiha. Selamun Aleyküm. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve Resulina meded ya Resulallah, meded salat ashab-ı meded ya meşahid destur ve aşkablah hazret Muhammed ala medet. Tarikatuna sohbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Vel fecr ve vel aşr. Sadakallahu azim. İşte bugün inşallah, yarın inşallah bu mübarek 10 gecede Allah Azze ve Celle onun adına yemin eder. Bu geceler bu senenin en mübarek gecelerindendir. Onlar da Müslümanlara Allah Azze ve Celle her şeyi onların istifadesi için tembih ediyor. Mübarek geceler var, mübarek günler var, mübarek insanlar var. Bunlar hepsi Allah'ın sevdikleri şeylerdir. Onları Ümmet-i Muhammed'e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine hediyelerdir. Peygamberimiz ümmeti son ümmettir, en hayırlı ümmettir o. Onların kıymetini bilmek Müslümanın faydasına oluyor. Allah Azze ve Celle cömerttir, kerimdir. Kereminin haddi yok. Onun bir ikramı gecesine kadar 10 gece bu geceden başlar. Bunlar mübarektir. Bu günler oruç tutmak isteyen onlar gene çok sevaptır. Ve husus 8 ve 9. gün onlar 8 gün Arefe'den bir gün önce de Arefe günü oruç tutmak, yani tutabilen onu muhakkak tutsun, tutmayan en azından Arefe günü, 9. günü tutması büyük bir kazançtır. Onu bırakmamak lazım. Dünyanın menfaati için insanlar nelere katlanır, ne yaparlar şaşırıp kalırsın. Ahiret için olunca fazla haberleri olmaz. Haberi olsa o kadar tembellikten yana bir şey yapamaz. Ama bunlar kaybedilecek şeyler değil. Bu dünya menfaati zaten iki günlük dünyadır. Bir lahzanın içinde biter. Ahiret ilelebet. Onlar mümin için büyük bir kazançtır. Sonsuza kadar faydasını görür. Allah bize bu kuvvet versin. Nefsimizi yenelim inşallah. Çünkü nefis kolaylığı ister, uykudan kalkmaz, yerinden oynamaz. Allah yolunda olunca, başka yol olunca sabaha kadar tepinir, oynar, her türlü pisliği yapar. Sabah ezanı olmadan yatıp kalır. Sabah umuru değil. Bu nefsin şeydir. Kolaylığa, nefis kendine kolay zannettiği şeyler ahiret için zordur. Nefsine uymayın. Bu geceleri, bu günleri muhakkak istifade edin. Kıyam-ı leyl dedi. Yani geceleyin yatmadan önce abdestli yatıp iki rekat kılıp sabah namazından önce kalkıp iki rekat, dört rekat, sekiz rekat ne kadar kılarsa o da teheccüddür. Onu bütün gece ibadetten geçirmiş gibi olur diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bir zorluğu yok. Kolaydır. Allah yardımcımız olsun. İnşallah hayırlı gün, geceler, bu hayırlı geceler mübarek olsun hepimize. Ümmet Muhammediye hayırlı olsun. Ümmetin selameti için olsun inşallah. Ve minallahu tevfik. El Fatiha.